Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Steal a Brainrot oyununu oynuyoruz. Bu arada ben oynadım ama yani biliyor musunuz oğlum, bir sürü şeyler de çaldım. Bir sürü Nubini Pizza'nın. Şimdi e, şey neydi, gireceğim içine, görürsünüz ne çaldıklarımı. Ama video da yaptım. Ama yani ses gelmedi. Hiçbir ses gelmedi. O yüzden hadi içine gidiyoruz. Şimdi oynayacağız. Şimdi oynayacağız. Görürsünüz. Ne çalıp çaldıklarımı görürsünüz arkadaşlar. Evet. Girelim. Gir lan içine. Secret, secret, steal a brainrot, secret. Evet arkadaşlar girdik. Umarım bizden bir şeyler çalmaz. Zaten hepsini Nubini Pizza'nın ne çalsınlar ya dostum. Ama yine de bak Nubini Pizza'nı çalıyorsun. Ondan sonra da satıyorsun. Bak beni vurmuşlar. Yok vurmamışlar. on sekiz saniye kalmış. Bir sürü Nubini Pizza'nın var. Bak bunları çaldım arkadaşlar. Bu arada bir sürü param oldu şimdi. Ama arkadaşlar ben eskiden şeyim vardı. Eskiden değil. Hatta ben Roblox'u sildim. E, sizin yüzünüzden. Evet, bu arada sizin yüzünüzden video yapmak, baştan video yapmak için sizin yüzünüzden sildim ve sonra ana bu, bu bende vardı ama bunun şeyi vardı, gold'u. Bak nasıl çalıyor. Ha, hangisi senin base'in? Gel de koy da görelim. Koy koy koy. Koy da görelim. Nereden çaldın lan?
Perochello lemonchello.
Nereden çaldın? Benimkisi değilmiş arkadaşlar. Ben de benimkisinden çaldı diye ödüm koptu. Nereden çaldın diye.
Trippi troppi.
Evet arkadaşlar. Topladık. Bu arada şimdi Nubini pizzalarının hepsini şey yapacağım. Burada seninkisini çalayım dostum. Evet. Neden çalamıyorum? Base'im dolu arkadaşlar ya. Hayır ya. Şimdi ne güzel çalacaktım ya. Şimdi bak kapatacak. Yok kapatmadı. Ama kapatacaktı.
Perochello lemonchello.
Bak şimdi beni vuracak. Bak vuracak. Vuramadı. Bak çaldım oğlum çaldım. Ne bakıyorsun lan? Git lan buradan.
Perochello lemonchello.
Bak vururum. Sen yine mi aldın? Mal çocuk ya. İşte arkadaşlar bütün Nubini pizzalarının hepsini sattım. Ve satıyorum. Sattım. Bunu da sattım. Evet bunların parasını alayım da. Hadi şimdi. Evet arkadaşlar.
Sen gel bu. Ana hayır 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 hayır. Hayır çalmayın benden bir şey. Döverim size valla. Döverim, döverim dedim. Ben döverim demedim mi? Döverim, ayağınızı kırarım, kırıp gelirim demedim mi? Bak Nubini pizzanını çalacağım. Bana ne çalacağım? Kiminse kimin. Çalarım da.
Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini. Bir de çok güzel. Nubini Pizzanini diyor. Ben bilmem kimin. Çalarım. Çaldığıma da çaldırtmam. Anladın? Çocuğum anladın mı?
Liri li lari la.
Li li la li aldınız değil mi? Sizi kim şeytanlar sizi? Elimin altında. Ay satacaktım, ödüm koptu lan. Anne Fekan Meci bak bir de öyle şarkı vardı. Hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsunuz mu diyorum ya. Oğlum zaten oha.
Luli loli.
Ben tralala tralala geldi sandım lan. Dur bu rabbit için bana mı? Yok bana lazım değil. Hangisi bana lazım rabbit için? No. Kimse benim base'imden bir şey çalamaz. Çalamaz dedim. Anlıyor musun? Anlaman lazım dostum. Nerede lan? Kaç saniye kaldı?
Tim Cheese.
on yedi saniye tamam mı? Bu Coco, Coco Fanto Elefanto sandım lan ben bunu. Tam ben çalmaz mıyım?
Salamino Penguino.
Ben çalmaz mıyım? Sen görürsün. Sen görürsün. Ben kimseye verdirtmem demedim mi? üç, iki, bir. Açıldı biz. Ben senin ikisini almazsam.
Borbaloni luli loli.
Kimse de bana, kimse bana vuramaz.
Bananita dolfinita.
Anlıyor musun? Kimse. Kimse ama kimse. Mal mıdır nedir? Ya en, en sonunda vuruyor ya.
Avocadini goof.
Ben gıcık oluyorum öyle insanlara arkadaşlar. Ben bir şey çalmadan bu oyundan çıkmıyorum lan. Çıkmıyorum. Yeni başlangıçım zaten, çıkmıyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım lan? Ne yapacağım? dört, üç, iki, bir. Çıkmıyorum lan. Çıkmıyorum. Çıkmayacağım. Kaşınıyor. Kaşınıyor. Ve ikinci katı mı var? Yokmuş. Bak benim peşime takılmayın. Döverim sizi bak. Döverim. on dört saniyesi var. Ve Coco Fanto Elefantosu var. Ben onu almaz mıyım? Ya çıktı ya. Korkak tavuk. Ben bunun ikisine göz diktim o zaman. Bunun ikisini çalacağım ben.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmedik. Kork- Korktunuz mu lan?
Trippi troppi.
Bir videomuzun sonuna geleceğimi düşündünüz değil mi? Ne elime ne gelirse onu çalacağım, evet.
Ballerina cappuccina.
Bak gözümde bu vardı.
Bananita dolfinita.
Ya hayır kardeşim gel beni vur da. Hmm, saf mıdır nedir? Bak ya vurucu ya. Arkadaşlar bak. Benim besime göz dikenin gözünü patlatır.
Tracodu cotulu de la peladusta.
Oğlum ne oluyor lan? Bir şey çalamazsın. Çıkıyorum hadi, ne yapacağım? Bir şey yapamazsın ki bak. Çıkacağım. Çıktım. Ne yapacağım? Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna